Devlet Bahçeli, akademisyen sıfatıyla on bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihli Milliyetçi Çizgi Gazetesi'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümü için Milli Hedefler ve Öncelikler başlığıyla kaleme aldığı makalede iki bin yirmi üç Lider Ülke Vizyonu'nu proje halinde ortaya koydu. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde yapılan Milliyetçi Hareket Partisi Olağanüstü Kongresi'nde Genel Başkan adayı sıfatıyla hazırladığı metinde aynı projeyi hedef olarak açıkladı. üç Mayıs bin dokuz yüz doksan sekizde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olarak iki bin yirmi üç Lider Ülke Vizyonu'nu kamuoyuyla paylaştı. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuz genel seçimleri için hazırlanan seçim beyannamesinde aynı vizyonu parti politikası olarak ilan etti. elli yedinci hükümette M H P'nin koalisyon ortağı olduğu iki bin yılında da iki bin yirmi üç Lider Ülke Vizyonu'nu sekizinci beş yıllık kalkınma planının hedefleri arasına alarak devlet politikası haline getirdi. Siyasi sermayesi tükenen Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli'nin ortaya koyduğu on altı yıllık bu büyük projeye mal bulmuş mağribi gibi sarıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, kendilerinin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında açıkladıkları iki bin yirmi üç vizyonuna sahip çıkmaya çalışan Başbakan Erdoğan'ı siyasi kapkaççı olarak nitelendirdi.
Başbakanın siyasi künyesinde taşıdığı milli irade dolandırıcılığı, inanç hortumculuğu ve siyaset karaborsacılığı gibi sıfatlarına son olarak siyasi kapkaççılık da eklenmiştir.
Bahçeli, Haziran iki bin on bir seçim beyannamesini kamuoyuna açıklarken, Türk siyasi hayatının yapısal sorunlarının başında siyasi ahlak ve dürüstlük açığının geldiğini belirtti. M H P lideri Devlet Bahçeli, iki bin yirmi üç vizyonunu ilk defa kendilerinin ortaya koyduğunu iddia eden Erdoğan'ın yalan söylediğini ifade etti.
Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümü olan iki bin yirmi üç yılını stratejik hedeflerimiz açısından bir dönüm noktası olarak görüyoruz. Bunun içinde lider ülke Türkiye ülküsünü milli bir vizyon olarak sürekli canlı tutmaya ve topluma özgüven aşı, aşılamaya mecburuz.
M H P lideri Bahçeli, kendilerinin iki bin yirmi üç vizyonunu ortaya koyduğu dönemde A K P'nin henüz kurulmamış olduğuna dikkati çekti.
iki bin yirmi üçte Türkiye'nin lider ülke olma vizyonunu stratejik hedef ve proje olarak ilk defa bin dokuz yüz doksan dokuz seçim beyannamesiyle Milliyetçi Hareket ortaya koymuştur.
AK Parti olarak kendimize iki bin yirmi üç vizyonu belirledik. Bunu yeni söylemedik.
Ve hatırlarsanız ilk açıkladığımda ana muhalefet, muhalefet, yarın onlar da aynı şekilde iki bin yirmi üçü konuşmaya başlarlarsa şaşmayın dedik.
Siyasi sermayesi tükenen başbakanın bizim on bir yıl önce belirlediğimiz hedefleri şimdi sahiplenmesi kendisi açısından bir gelişmedir. Bununla birlikte vizyonunun bunu kavramaya, misyonunun da bunu gerçekleştirmeye yeterli olup olmadığı ayrı bir meseledir.
sekiz yıldır bu vizyon için, bu büyük hedefler için ter döküyoruz. Bugün Haziran seçimleri öncesinde bu hedeflerimizi daha somut hale getiriyor, daha ayrıntılı biçimde kamuoyu ile paylaşıyoruz.
iki bin yirmi üçte ülkemizin dünyanın en büyük on ekonomisinden birisi olması, bizim elli yedinci hükümet ortağı olduğumuz iki bin yılında sekizinci beş yıllık kalkınma planına koyduğumuz hedeftir.
Devlet Bahçeli, Başbakanın M H P'ye ait bir programa sahip çıkarak siyasi intihal ve kapkaççılığı bir adım daha ileriye götürdüğünü ve yalancılığını kamuoyu önünde tescil ettirdiğini söyledi.
otuz bir Ekim iki bin on tarihinde iki bin on bir iki bin yirmi üç dönemini kapsayan ekonomik, sosyal ve siyasi hedef ve politikalarımızı iki bin yirmi üç Yükselen Ülke Türkiye vizyonuyla kamuoyuyla paylaşmıştım. Bu gerçek ortadayken ve kayıtlara geçmişken Başbakan Erdoğan ve A K P'nin iki bin yirmi üçe yürüyoruz, iki bin on bir iki bin yirmi üç sloganını sahiplenmesi siyasi kapkaççılık olduğu kadar Türkiye'ye vereceği hiçbir şeyi kalmayan A K P'nin iflasının da tescili olmuştur.
Bahçeli, Başbakan ve partisinin geçmişine bakıldığında siyasi kapkaç anlayışının yadırganacak bir yönünün olmadığını vurguladı.
Gönül isterdi ki Başbakan ve A K P Milliyetçi Hareket'ten milli birlik ruhu, milli kimlik şuuru, ilkeli, temiz ve dürüst siyaset anlayışı ve sorumluluk ahlakı konularında da keşke ilham alabilseydi.